Pazartesi ilk iş günü. Bitti. Kaldı 4. Eve geldim şimdi. Geçenlerde dinlediğim bir podcast'te şeyle alakalı bir podcast. Gündemle, habercilik podcast'i, Medyascope'un podcast'i, Ruşen Çakır'ın sunduğu. Orada Mehmet Altan konuk olmuştu bir bölüme. Mehmet Altan küçücük bir şeyden bahsetti. Çok kısa geçti. Bir tane astrofizikçinin Van Gogh'un tabloları üzerine yaptığı bir çalışma. Dünyayı nasıl gördüğü falan. Yani hayran kaldım. İnsanların ne güzel dertleri var değil mi? Astrofizikçinin adı Jean-Pierre Luminet. O ve birkaç bilim insanı daha beraberce Yıldızlı Gece tablosunu araştırmışlar. Abi bu ne kadar güzel bir şey ya. Yani insanların derdine bakın. İşte orada doğadaki türbülansa benzer hareketleri falan çizdiğini, Yıldızlı Gece'nin aslında bir sanat eseri olduğu kadar aynı zamanda bir bilimsel eser falan da olduğundan bahsetmişler. Ulan ne kadar güzel dertleri var yani insanların. Şimdi Jean-Pierre Luminet abimize geri döneriz daha sonra. Ne yapmış, ne etmiş onu biraz daha detaylı inceleriz ama çok uzun süredir video atmıyordum, farkındayım. Çok uzun süredir video atmıyorum çünkü ne yapacağımı bilemedim. Ben bu şeyden çok sıkılıyorum. Kameranın karşısına geçip dümdüz bir şeyler anlatmak falan bana çok keyif vermiyor. Kendim keyif almadığım şeyde de bu da güzel, çok da keyifli şeyler ortaya çıkartıyorum gibi hissetmedim. Videolar ortaya çıkartıyorum gibi hissetmedim. O yüzden dedim kendi keyif aldığım bir şeyler daha koyayım ortaya. Hem dedim bu bir haftalık vlog gibi olsun. Neler yapıyorum gün gün, neler dinliyorum, podcast dinliyorum, hangi podcastleri daha çok dinliyorum, hangilerinden daha çok keyif alıyorum falan. Bir taraftan da ben başka neyden keyif alıyorum dedim. Ben finansal piyasalardan çok keyif alıyorum. Yatırımdan, parayı değerlendirmekten. Böyle şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Parayı çalıştırmak çok keyif veriyor. Dedim o zaman Onur bundan da bahset ya. İşin içine bunu da koyacağım artık. Cemre ile beraber oluşturduğumuz bir yatırım planımız var uzun vadeli. Orada paramızı nasıl değerlendiriyoruz falan onlardan da biraz bahsedeceğim. Şeyden kesinlikle bahsetmeyeceğim. İşte neyi niçin alıyoruz, neyi niçin satıyoruz. Böyle şeylere girmeyeceğim. Çünkü bu zaten yasak. Tavsiye vermek yasak. Öyle anladım. Tavsiye veremem. Ama ben ne yapıyorum onu anlatırım. Şimdi bilgisayarda da ekran alıntısı aracında kayıt başlatacağım. Bir tarafta orada takip ediyor, bir tarafta orada anlatacağım. Bir taraftan da buradan beni takip ediyor olursunuz. Şimdi ben her gün gerçekleşen, bir önceki güne dair gerçekleşen piyasa hareketlerinin kendi sisteme, kendi takip edebileceğim sisteme yansıttığım bir Excel dosyası oluşturdum. Bu dosyayı da her gün günlük olarak takip ediyorum. Her gün günlük olarak ne oluyor, ne bitiyor buradan bakıyorum. Şimdi tabii ki buradan da başlatalım. 3, 2, 1 başladı kayıt. Burada da Her şeyi göstermeyeceğim tabii ki. Daha doğrusu gerçek değerlerde göstermeyeceğim. Mesela benim burada toplam varlığım 2.66 lira görünüyor. 0.079 dolara denk geliyor. Hedefim ne? 2.10 dolar hedefe ulaşmak. Başlangıç noktam şurasıymış falan geçelim. Başlangıç noktam. Yani ben bu tabloyu çok uzun süredir tutuyorum. Neredeyse bir yıla yakındır tutuyorum ama başlangıç noktası kayıt alacağım için 6 Eylül oldu. Yani kayıt almaya o zamanlar karar verdim. Daha doğrusu birimsel kayıt. Gerçek anlamda bir karşılık değil ama yani 2.66 liram yok tabii ki. Daha fazla paramız var ama karşılığı belli bir oranda oransal olarak küçültülmüş hali, ölçeklendirilmiş hali, küçüğe ölçeklendirilmiş hali 2.66 lira. Şimdi böyle bakınca ben paramı 0.079 şöyle yapalım. 2.10 benim hedefim bölü ilk başlangıç noktam 0.077 falan filan dolar. 27 kat büyütmem gerekiyormuş. 27 kat dolar bazında bakın. Ne zamana kadar bunu büyüteceğim? 28.02.2029. 2029'un Şubat sonu. Neden 2029'un Şubat sonu? Hiçbir fikrim yok. Tarihi oraya koydum. Dedim artık oradan sonra uğraşmayalım. Biraz daha kendi keyfimize bakalım. O zamana kadar birikimimizi yapalım. 2.10 dolara ulaşırsam birim olarak finansal özgürlüğe ulaşmış olacağız Cemre ile beraber. Şu anda neredeyim? 0.079 dolardayım. Yani 6 bir haftada. Yani 6, 13, işte 6 bir önceki cumaymış. 9, 10, 11, 12, 13. Geçen cuma 13'üydü, bitti. Bu haftaya başlıyoruz. Şimdi bu haftaya başlıyoruz. O zaman bir verileri yenileyelim. Verileri yeniliyoruz şimdi. 0.378 olarak. Peki benim varlıklarım nelerden oluşuyor? Sanal altın, fiziki altın, yatırım fonları, sanal gümüş. Şu anda en büyük pay gördüğünüz gibi fiziki altında. %71.54'ü fiziki altın. 6.41'i sanal altın, 19. Neredeyse %20'si yatırım fonları, 2.61'de sanal gümüş. Benim günlük artış hedefim 0.283, %0.283. Şu anda gerçekleşen günlük ortalama artış 0.358. 0.358 artarsa ne olacak? %29 Şubat artık 2029'un Şubat sonunda 5.04 dolara ulaşmış olacağım. Hedefim 2.10 iken 5.04'e ulaşacağım. Mümkün mü? İmkansız değil ama çok zor. Şimdi buradaki veriler çok az olduğu için en küçük değişimler bile büyük etkiliyor. O yüzden burası böyle şu anda sallantılı, afaki artar gider. Oraya geçelim. Burası çok uzun vadede. Belki 6 ayın sonunda biraz daha gerçekçi olmaya başlayacak. Ben hedefim 2.10'a ulaşmak. Yani şu andaki dolar varlığım 0.079, hedefim 2.10 dolara ulaşmak.
Sonuç olarak. 27 katlık, 26 küsur kat bir varlığımı arttırmak. Ne zamana kadar? 2029 Şubat. 2028 sonu desek neredeyse 4 yılda. 4-4,5 yılda falan oraya ulaşmaya çalışacağım. Mümkün mü? İmkansız değil. Zor, çok zor ama imkansız değil. Bakalım, tablonun özü bu. Bunu günlük her gün takip ediyorum. Her gün sizinle beraber bir yenileriz, refresh ederiz. Ne olmuş, ne kadar artmışız, ne kadar değiştirmişiz gelirimizi, yükseltmiş miyiz, alçaltmış mıyız? Bir görürüz. Hadi ben bir şeyler yiyeceğim. Zaten karnım acıktı şimdi. Daha sonra daha detaylı bir bakarız. 17 Eylül Salı. Haftanın ikinci iş günü. Gece evde yalnız bıraktığımız için rüşvetini verelim. Bekle. Bekle, ben çıkınca yiyeceksin. Bekle. Köpeğini evde yalnız bırakmaya alıştırmak isteyenler için güzel bir trik bu. Evden çıkmadan önce beğenebileceği güzel küçük bir ödül maması ya da bizimkinin tercihi salatalık. Haftanın ikinci iş gününün iş kısmını bitirdim. Güne puanım 10 üzerinden 3 falan. Ne kötü bir gün ya. Allah'tan Cemre'cim bugün eve erken geliyor da biraz keyfim yerine gelecek. Evet, iş günü tatsızdı ama para piyasalarında ne olmuş? Onu hemen bir bakalım. Başlangıç 3, 2, 1, ekran kaydı başlar. Şimdi en son nerede kalmıştık? Toplam varlığımız 2.67 TL, 0.079 dolar. İşte bu aslında küsuratlı gidiyor. Gerçek değer şurada. Görüyorsunuz ya, 0.078, 93, 14, 80 falan diye gidiyor. Dünkü getirimiz 0.378'de. Dağılım bu şekildeydi. Ve hedefimiz 2.10. Hedefimiz sabit zaten. Şimdi veri diyorum. Tüm yenile diyorum. Bakalım hata vermeden yenileyecek mi hepsini tek seferde. Evet. <clears throat> Ne olmuş? Tamam, buraya tıklamadığımız sürece bir siz toplam oranı göremediğiniz sürece bir sorun yok. Hemen da kontrol edelim. 0,0317. Bakın nasıl ortalama değişti bir anda ya. Gördünüz mü? 5.20'lerdeydi şurası. Bir anda 3.10'a düştü. Neden? Dedim ya, küçük sayılar böyle etkileri var. İstediğimizin üstündeyiz. Yani 2.10 hedefimiz, bu ortalamayla gidersek 3.10'a gideceğiz. Şu da birimler falan filan. Daha önce anlatmıştım. Anlamazsanız sorun, ben anlatırım tekrar. Ekran kaydını durdurdum. Ekran kaydını niye durdurdum? Çünkü gerçek parama bakacağım. <laughs> Neyse, sizlik bir şey kalmadı şu anda ekranda görmeniz gereken. Ben varlıklarımın gerçek değerinde nasıl değişimler olmuş ona bakıyorum şu anda. Hadi kapattım. Kendinize iyi bakın. Çarşamba. 3. iş gününde görüşürüz. Bay bay. 18 Eylül. Çarşamba. Haftanın 3. iş günü.
Tam olmasa da yarıya yaklaştık. Biter bu hafta.
Alo.
Bir tanem.
Efendim sevgilim.
Ben şimdi çıktım ofisten.
Tamam.
Var mı ekstra istediğin bir şey?
Yok, sen o yazdığımı alsan yeterli.
Tamam bir taneciğim, ben geçiyorum eve. Tamam.
Öpüyorum, hadi bay bay.
Haydi bay bay. Haftanın 3. iş günü bitti. Ne demiştik? Jean-Pierre Lumine abimiz. Çok kısa bahsedeceğim. Vallahi aklıma onunla ilgili çok farklı şeyler takılıyor. Bu insanların dertleri dedim ya, hoşuma gidiyor. Yani bir astrofizikçinin kafayı Van Gogh'un Yıldızlı Gece resmine takması, onu bir astrofizikçi gözüyle incelemesi. Ya keşke bizim de böyle dertlerimiz olsa değil mi? Yani gündelik dertlerin dışında kendi sevdiğimiz, kendi keyif aldığımız konularda bir uzmanlık geliştirsek, onu farklı konularla birleştirsek, bir araya getirsek falan. Ya bizim gündelik dertlerimiz hep geçim sıkıntısı ya. Yani bizim derken Türkiye'nin %80'inin falan. Böyle olunca ben şeyden çok hoşlanıyorum. Yani benim içime bir keyif bırakıyor bu insanların kendi alanı dışında da bir şeye gönül vermesi, bir şeyi araştırması. Ya bu aslında araştırma da değil sadece. Bir adanmışlık var ya, mesela müzisyenler, yazarlar, sanatçılar, yazılan bu kitapların çok azının okunduğunu bile bile bu insanların bu kitapları yazması maddi bir kaygıdan öte. Bir adanmışlık var ya orada. Yani ben bu adanmışlığa hayranım. Bir konuya gönül veriyorsun, bir konunun peşinden gidiyorsun ve bu konuda maddi bir beklentin olmadan tamamen o konudan keyif aldığın için bir şeyler üretiyorsun. Bu muazzam bir şey. Bu hayatın sihri bu sanki. Ama işte bizim gibi öncelikli derdi geçim sıkıntısı olan ülkelerde bu konuda çok geri kalıyoruz. Gelişmişlik de sanırım bununla ilgili bir şey. Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Geç. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Kesin oyuncak getiriyorsun. <laughs> Eşek. Şımarık. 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 Kış. Kış. Ay, benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Oyuncak. Hediye mi getirdin bana? Roka. Sen sevmezsin. Koş. Otur bakalım.
<laughs> Bir öpücükler. Oh. Evet, geldik yine. Geldik yine bilgisayarın başına. Başlangıç 3, 2, 1. Ekran görüntüsü başladı. Şimdi ben veri diyorum. Tabii bu dediğim kısmı siz görmüyorsunuz. Tümünü yenile diyorum. Bakalım ne olacak. Ne yapmışız şimdi? Dün gerçekleşen piyasalarla birlikte dünkü değişim o 0,032 artış. Ama ne oldu? Bakın ortalamamız hedefin altına düştü. 0.283 ortalama günlük hedef. 0.283 yüzde 0.283 ortalama günlük hedef artış. Ama 0.281'e düştü. Ne görüyoruz burada? Bu şekilde devam ederse 2.05 olacak. 2029'un Şubat sonunda. Bu istediğimiz bir şey mi? Hayır. Ama zaten bundan bahsetmiştik. Piyasalar dalgalı. Piyasalar bir gün artı bir gün eksi olabilir. Bu beklemediğimiz bir şey değil. Problem yok. Ama artış zaten yani. Çok küçük de olsa bir artış var. Neyse, haftanın 3. günü bitti. Bugünlük de bu kadar. Yine yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Gece bu heyecanın sebebi ne? Gece yoksa siz Beach Park'a mı gidiyorsunuz?
Biz gidiyoruz.
Oh, ekstra izin günü.
Biz gidiyoruz.
Hafta içi izin günü.
Biz gidiyoruz.
<laughs> Çok tatlısınız. Haftanın 3. iş günü için bugün işe gidiş arabayla değil tramvayla. Bakalım. Arabayı Cemre çaldı <laughs> geceyi parka götürmek için. Merhaba. Merhaba. Tanem, izin günün nasıldı?
Perfect.
<laughs>
Evi her yerini sirkeli suyla silmeli temizlik vardı bugün bize.
Oh.
Mis.
Ev mis gibi sirke kokuyor. <laughs>
Mis. Birazdan da defne yaprağı yakmalı ritüel.
Oh, şamanlık.
Evi cinlerden, pirlerden arındıracağız bütün.
Gece üzülüyor ama ben yalnız kalıyorum. <laughs> Benim arkadaşlarım vardı.
Bize. Yapacak bir şey yok. Düzgün arkadaş çevresi ediyorsun kendisine.
<laughs> Doğru. Ben şimdi şu dün para piyasalarında ne olmuş bir bakayım. Dün Fed'in faiz kararı açıklandı.
Tam zengin olduk mu?
<laughs> Ya öyle bugünden yarın olacak bir şey değil de.
Tam olunca haber ver.
Haber veririm. <laughs> Başlat. Yine şöyle formül çubuğunun olmadığı yerden formüllere göre şey yapmayalım. Başlangıç 3, 2, 1. Ekran kaydı girdi. Bu. Hop, burayı almıyoruz ama. Oh. Hadi bakalım. 0.432 yükselmişiz. Yani o kadar tantanaya değdi mi? Bu daha başlangıç. Bakalım. Fena değil işte. 202.49 oldu gerçekleşme ihtimali olan. 2.10 hedefimiz hala zaten. 2.70 TL varlığımız oldu. Nereden başlamıştık ya, hatırlamıyorum bile. 0.079 dolar da dolar varlığımız oldu. Günlük artış oranımız 0.432 yüzde. Bu dünden bugüne tabii ki. Ortalamada da 0.298 yüzde. Bu şeyin faiz kararının etkilerini sonra sonra görürüz tabii. Onlara bakacağız. Son durum bu. Üstüne söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Bu arada bunu şimdi bir sürü videonun arasında çekiyorum burayı ama şunu tekrar söylüyorum. Ben finans konusunda profesyonel bir isim değilim. Bir uzmanlığım yok, bir vasfım yok, bir titrim yok. Ben sadece bu işi kendi çapımda yapan birisiyim. O yüzden benim burada verdiğim bilgilerin hiçbirisinin doğruluğunu garanti edemem. Hiçbirisi tavsiye niteliğinde değildir ve tamamen yanlış yönlendirebilir. Ben burada sadece kendi yaptığım yatırımları nasıl yaptığımı anlatıyorum. Hiçbirisi tavsiye değildir. Bir zarar gerçekleşirse bu zararın tamamına katlanmayı kendim göze aldığım için bu yatırımları yapıyorum. Çok büyük zararlar gerçekleşebilir. Bu finansal piyasalar çok oynak piyasalardır ve tamamen sizin kasanızdaki paranın tamamının yok olmasına sebep olabilir. Haftanın son iş günü konusunda ne düşünüyorsunuz Lice Hanım? Söyleyecekleriniz var mı? Haftanın 5. ve son iş günü. Bugün de bir bitirelim. Değil mi kızım?
Oho, ben ölürüm sana. Haftanın 5. iş gününün de sonuna geldik. Şimdi şu ekran kaydını bir başlatacağız. Ona hazırlıyorum. Başlangıç 3, 2, 1 girdi. Şimdi önce verileri yenileyeceğim. Geldik. <clears throat> Ciddi değişiklikler var gibi ha. Zaten burayı görüyorsunuz şu anda. Şurayı bir alalım. Şurayı şuraya koyalım. Şunu indirelim bakalım. Oo, bayağı ciddi değil. <laughs> Beklemediğim kadar değişti. Evet, dünden beri altında iyi bir hareket vardı. Hisse senedi fonları da artı hareket etti. Çünkü bayağı artı bir hareket vardı orada da. Yani 0,07935 seviyelerinden 0,08052 seviyesine bir günde %1,458'lik bir kazanç sağlamışız. Bu ne oluyor? Ortalamayı nereye çıkartıyor? 0,414. 0,414 yüzde. Günlük ortalama kazancımız 0,414 olmuş. Böyle olunca ne oluyor? Uf, 9.62. Şuraya yine tarihi değiştirmemişiz dün de. 20'sini değiştirelim. Her gün 0,414 kazansak %0,414. Bakın %1 bile değil. %0,414 kazansak hedefimiz olan 2.10'un 4 katından fazlasını elde ediyoruz. 2029 Şubat sonuna kadar. Mümkün mü? Çok değil yani. Gerçekçi olalım. Her gün böyle kazançlar falan. Ya rüya değil. Ya her gün %1.4 kazanç rüya bu arada. Kimse elde edemez. Haftayı böyle kapattık. Haftayı güzel kapattık. Toplam varlığımız 2.74 TL'ye ulaştı. 0.081 dolara geldik. Artış oranı olarak, günlük artış oranı olarak hedefimizin 0.414 hedefimizin oldukça üstündeyiz. 0.283 olan günlük artış oranı hedefimizin oldukça üstündeyiz. Ama dediğim gibi henüz kaç gün oldu? Bakalım 10 gün oldu. Şimdi mesela bugün ulaşılması gereken hedef 0.07923'müş. Biz 0.08052'deyiz. Yani bayağı bir önündeyiz aslında o ulaşılması gereken hedefin. Umuyorum uzun vadede de hedeflerimiz istediğimiz gibi şekillenir. Şimdi haftayı bitirdik. Bu hafta nasıl geçti? Bu hafta Kazançlı geçti piyasalar açısından. Hafta nasıl geçti peki? Piyasaları bir kenara bırakalım. Hafta nasıl geçti? Haftada okey yani biraz yoğun, biraz keyifli, biraz keyifsiz olaylarla her zaman olduğu gibi. Buna hayat diyoruz zaten sanırım. Biraz keyifli, biraz keyifsiz ve olaylar. Uzun vade planlıyoruz. Planlarımızı uzun vade yapıyoruz. Şu ekran kaydını da durdurayım. Durdurdum. Planlarımızı uzun vade yapıyoruz. Hayata dair planlarımızı nasıl yapıyoruz? Anlık. Şu anda ne hissediyorum? Şu andan keyif alıyor muyum? Şu an her şey yolunda mı? Şu anda hayattan aldığım keyfi optimuma çıkartmak için ne yapıyorum? Sorunun özü bu. Durum bu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu cuma akşamını da haftanın son iş günü olarak böyle kapatıyoruz. Yorgunum. Görüşürüz. Bay bay.